Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars videosu çekeceğiz. Karakterler falan alacağız. Şu an benim bir karakterim var. Hemen size göstereceğim. Bakın bir dakika. Karakterlerimi göstereceğim ama ilk önce abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Şu an e, gösteriyorum. Azıcık sesini kısayım. Evet, efsanevi açıyoruz arkadaşlar. Karakter çıktı. Arkadaşlar bunları bu arada ben sizinle açıyorum. Arkadaşlar abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Şu an bir karakterim var. O da Shelly arkadaşlar. Bir karakterim. Shelly, bakın gösterdim mi? Şu an hepsini açıyorum. Arkadaşlar. Açtım bunu da. Açtım, iki çıktı. Arkadaşlar bunlar kutu. Karakter çıktı. Arkadaşlar iki karakterimiz oldu. Brock, Brock da aldık. Arkadaşlar. on elmas aldık. Arkadaşlar size sonra elmasımıza bakın. Gördünüz mü? Çok gözükmüyor galiba.
I follow my instructions.
Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Biraz sesini kısalım. Çok açtık. Tamam, iyi böyle.
Please be mindful of your surroundings.
Arkadaşlar şu an bunun ne olduğunu bilmiyorum. Açıyoruz ama bir şeyle. Bu ne? Aksesuar arkadaşlar. Arkadaşlar bir, bir daha söylüyorum. Kanalımıza abone olup like atın. Yani. Evet, şu an açtık. Yani güçlendirdik karakteri. Onu bilmiyorum. Güçlendirmem bilmiyorum ama arkadaşlar. Biliyorsanız yorumlara yazın.
Have a fantastic day.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Mutlu kalın.